Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray'da teknik direktör kim olacak?
Ya ben şunu söyleyeyim, yani birçok Galatasaraylı'nın da futbol severinde bir öngörüsü vardır. Özellikle başkanlık seçiminde. Sayın Dursun Bey çok zaten diğer adayla da birleşmesiyle birlikte güçlüydü. Gücünü arttırdığını düşünüyorum. Vaat ettikleri seçim mottasında söylediklerine de baktığınız zaman, geçmişte yaptıklarına baktığınız zaman bir kere taraftarın büyük bir kesiminin gönlünü şöyle yaptı. Dursun Başkan gelirse yüksek maliyetli yıldız transferleri yine yapılır. Beklenti bu yönde. Bu beklentiler birçok kulübümüzü un ufak etti de mali açıdan yine öyle bir beklenti var. Ama hoca konusuna geldiğimizde Sayın Dursun Bey'in ismi zikredildiğinde tabii ki beraberinde Fatih Hoca ile acaba tekrar yeni bir dönem çalışmaya başlar mı diye herkes sorguladı. Hatta şu son günlerde sanki Fatih Hoca'nın gelme ihtimalinin daha yüksek olduğu da konuşuluyor. Ama benim bildiğim, benim tanıdığım Fatih Hoca bir kulübün teknik direktörü varken, bir kulübün başkanlık seçimi varken, başkanı belli olmadan böyle bir görüşme yapmaz. Ha evet, zaafı var mı Fatih Hoca'nın? Var. Bana göre Fatih Hoca'nın zaafı Galatasaray. Hani Galatasaray için belki birçok şeylerinden vazgeçebilir.
Hani şey demiyorsunuz artık Fatih Hoca Galatasaray dönmez demiyorsunuz değil mi?
Yok, ben yani bana göre net söyleyeyim, iki tane teknik direktör adayı var. Ve ikisi de yerli. Bunlardan bir tanesi Fatih Hoca, bir tanesi Okan Buruk.
Bende üçüncü bir aday daha var.
Tudor mu diyeceksin?
Igor Tudor bendeki üçüncü aday.
Evet, o da yabancı bir hoca olursa belki birinci sıradadır ama
Bendeki üçüncü derken benim tercihim değil yani duyduklarım arasında.
duyumlarda. Ama öncelikle tabii ki bunu dillendirebilmemiz için çıkıp başkan adaylarının bir önceki seçimde olduğu gibi benim teknik direktörüm kazandığım takdirde Fatih Terim dedi. Başkanı bana göre büyük bir oy potansiyeli, sandık üstünlüğü getirdi. Seçimi kazandırdı bana göre.
Ya ikisinin de iki başkan adayın da aynı seçimi varsa, tercihi varsa teknik direktör konusunda.
Olabilir, olabilir. Çok normal. Çünkü kulübün, taraftarın kabul edebileceği bir isimle gelmek, onunla çalışmak, rahat edebileceği bir isimle gelmek her başkanın arzu ettiğidir. Bazı yükleri teknik direktör üzerine bırakmak mutlaka öyledir. Bazı teknik direktörler çünkü hem başkana ve hem yönetim kuruluna tam tersi konfor alanı yaratırlar. Paratoner olurlar. Bunlar da kolay isimler değildir. Getirilmesi de kolay isimler değildir. Ben camianın içinden bir teknik direktör çıkacağını, Sayın Dursun Özbek'in kazanma ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Benim gibi düşünenlerin sayısı da fazladır diye tahmin ediyorum. Ama hoca konusunda hani Fatih Hoca konuşmamıştır. Benim bildiğim konuşmamıştır. Yani hocası var.
Okan Hoca zaten isteğini net olarak belli etti Okan Hoca.
Önce bir hocan gitsin. Tabii. Tabii.
İstiyor.
Okan Hoca belli etti ve ben Okan Hoca ile Fatih Hoca'nın Sayın Dursun Bey'in kazanması durumunda sadece iki aday arasında Galatasaray Teknik Direktörlüğü gider ve gelir diye düşünüyorum.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı, biraz da gazetelere bakalım.
Galatasaray'da düğmeye basıldı, 9 milyar TL'lik rapor. Galatasaray'da artık tüm gözler 11 Haziran'da yapılacak olan seçimli genel kurula çevrildi. Hürriyet'in haberine göre, başkan adayları artık çalışmalarını hızlandırırken Dursun Özbek, seçilmesi durumunda Sportif AŞ'de görev yapacağını açıkladı. Erden Timur önderliğinde önemli ve dikkat çekecek bir hamleye imza attı. Kulübe verdiği sponsorluk destekleriyle dikkat çeken Timur'un önerisiyle Sarı Kırmızılılar gayrimenkul, dijitalleşme, mağazacılık başta olmak üzere birçok farklı alanda geliştirdikleri tüm projeler için Türkiye'nin en güvenilir, bağımsız değerleme kurumlarından fizibilite raporları çıkarıp bunları üyelerle paylaşma kararı aldı. Habere göre Dursun Özbek ve ekibi Galatasaray'ın Geleceği adını verdikleri projeler için ayrı ayrı Türkiye Sanayi ve Kalkınma Bankası'na resmen başvurdu ve fizibilite çalışması yaptırdı. Haberde Türkiye Sanayi ve Kalkınma Bankası'nın Özbek ekibinin gayrimenkul dosyası altında sunduğu projelerden Galatasaray Kulübü'nün en az 8,5-9 milyar TL'lik gelir elde edebileceğini kaydettiği ileri sürüldü. Dursun Özbek ve ekibinin fizibilite raporu ile birlikte büyük bir lansman yaparak tüm detayları üyelerle paylaşacağı öne sürüldü. Projelerde basketbol salonu, Galatasaray Adası ve Kemerburgaz tesis yatırımı olarak planlandığı kaydedildi. Florya, Riva ve Mecidiyeköy'deki otel projesinin ise mülkün geliştirilip satılması yönünde organize edildiği ileri sürüldü. Dijitalleşme başta olmak üzere diğer projeler için de yine fizibilite raporları üyelere aktarılacağı öğrenildi. Babel kalabilmek için indirime gitti. Spor Toto Süper Lig'de geride bıraktığımız sezon büyük bir hayal kırıklığı yaratan Galatasaray'da kadroda revizyon bekleniyor. Sarı Kırmızılı camia, 11 Haziran'da gerçekleştirilecek başkanlık seçimine odaklanmış durumda. Seçim sonrası Sarı Kırmızılılarda yaprak dökümü yaşanabilir, takımdan ayrılması beklenen isimlerin başında da Babel geliyor. Tecrübeli futbolcu sezon içinde sık sık eleştirilerin hedefi halinde gelmişti, ancak yıldız ismin takımdan ayrılmak istemediği ifade edildi. Sarı Kırmızılı kulüpten haber bekleyen ve bu nedenle Kasımpaşa'nın yaptığı teklifi bekleten Hollandalı oyuncunun 1 milyon euroya imza atmaya hazır olduğu bildirildi. Peki bu konuda sizin fikriniz nedir? Senelik 1 milyon euroya Babel ile sözleşme imzalanmalı mı? Galatasaray yeni Kerem, Polat Yaldır. Taraftarlarını bu sezon büyük hayal kırıklığına uğratan Galatasaray'da performansıyla öne çıkan isim Kerem Aktürkoğlu olmuştu. Sarı Kırmızılı takıma 24 Erzincanspor'dan 2020 yılında gelen Kerem, attığı goller ve yaptığı asistlerle yıldızını parlattı. 23 yaşındaki genç futbolcu için Avrupa kulüpleri de sıraya girdi. Galatasaray'ın satışından iyi bir bonservis bedeli beklediği Kerem Aktürkoğlu için en ciddi aday ise Lyon, milli futbolcunun Fransızca derslerine başladığı bile öne sürüldü.
Kerem'in satılma ihtimalini göz önünde bulunduran Galatasaray'ın scout ekibi alt liglerde arayışlarına devam ediyor. Fotomaç'ta yer alan habere göre, scoutların son hedefi ise Samsunspor'un genç yıldız adayı Polat Yaldır. 2003 doğumlu olmasına rağmen bu sezon 1. Lig'de 13 maçta forma giyip 2 de gol atan Polat, izleme listesine alındı. Galatasaray için Alexis Sanchez iddiası. Luis Campos'u başkan danışmanlığı görevine getiren Burak Elmas, transferde Portekizli futbol adamına tam yetki vermişti. Campos, Alexis Sanchez ve Arturo Vidal gibi isimleri gündemine almıştı. Ancak Galatasaray'daki dönemi kısa süren Luis Campos, Burak Elmas'ın ibra edilmemesiyle beraber sarı kırmızılı kulüpteki görevinden ayrıldı. Meksika basınına göre Galatasaray, Luis Campos görevden ayrıldıktan sonra Alexis Sanchez transferinde geri adım attı. Sarı kırmızılı ekip, Şilili Yıldız'ın taleplerini yerine getiremedi ve bu transfer suya düştü. Alexis Sanchez'in Inter'le 2023 yazına kadar sözleşmesi bulunuyor. 33 yaşındaki hücum oyuncusu bu sezon İtalyan ekibinde 39 maça çıktı ve 9 gol ve 5 asistlik performans sergiledi. Alexis Sanchez'in güncel piyasa değeri 3,5 milyon euro olarak belirtiliyor. Dursun Özbek yoğun mesaide. Galatasaray'da seçim için ciddi bir şekilde mesai harcayan Dursun Özbek, bu hafta içerisinde de önemli görüşmelerde bulunacak. Özbek'in programı doğrultusunda ekibiyle bu hafta tam 4 toplantı yapacağı bilgisine ulaşıldı. Ekibin gündemi ise çok kritik konular üzerine olacak. Özbek, özellikle Ada, Riva ve Kemerburgaz konusunda ekibine bilgi verecek, yol haritası çizilmeye çalışılacak. Özbek'in ayrıca tamamlanmamış projeler hakkında da nasıl adımlar atılacağı ve Galatasaray'ın geleceği için yapılacakları anlatmasının beklendiği de edinilen bilgiler arasında yer aldı. İşte Domenec Torrent'in Pena isteği. Galatasaray'da kalmak için gelecek yeni yönetimi ikna etmeye hazırlanan Domenec Torrent raporunu hazırladı. Tecrübeli çalıştırıcının listesinin başında Ocak transfer döneminde kiralanan Inaki Pena bulunuyor. Barcelona'dan Pena'nın bir kez daha kiralanması gerektiğini düşünen İspanyol hoca, Muslera ile birlikte bu bölgenin tamamen emin ellerde olacağını belirtiyor. Ancak genç İspanyol kalecinin Barcelona'da Ter Stegen'in yedeği olması bekleniyor. Pena eğer B takımına gönderilmezse, Galatasaray'ın genç kaleciyi tekrar almasının çok zor olduğu ifade ediliyor. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.